Bilinmeyen serisinin ilk videosuna hoş geldiniz. Önemli olayların olduğu zamanlarda meydana çıktığı tahmin edilen bir gezegen var. Eski medeniyetlerin de anlattığı kendi yörüngesi olan Güneş sisteminin bir gezegeni. Bu gezegen her kültürde farklı isimlerle anılıyor. Kur'an-ı Kerim'de ise Tarık diye söz ediyor Allah Celle Celaluhu. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Gökyüzüne ve Tarık'a, sabah yıldızına yemin ederim. Tarık'ın ne olduğunu nereden bileceksin? O karanlığı delen yıldızdır. Hiç kimse yoktur ki üzerinde bir koruyucu, bir denetleyici bulunmasın. İnsan neden yaratıldığına bir baksın. Atılan bir sudan yaratıldı. O su sırt ile göğüs kafesi arasından çıkar. İşte Allah başlangıçta bu şekilde yarattığı insanı tekrar yaratmaya da kadirdir. Gizlenenlerin ortaya döküldüğü günde insan için ne bir güç ne de bir yardımcı vardır. Dönüş sahibi olan yağmuru yağdıran göğe, nebat ile yarılan yere yemin ederim ki Kur'an hak ile batılı ayıran bir sözdür. O asla bir şaka değildir. Onlar bir tuzak kurarlar, ben de bir tuzak kurarım. Kafirlere mühlet ver. Onları biraz kendi hallerine bırak. Pek yakında desteğimiz sana gelecek. Tarık ya da diğer kültürlerde en çok bilinen ismiyle Nibiru, dünyanın yirmi katı büyüklüğünde. İçi demir ve buz gibi, dışı iki bin iki yüz derece yanıyor ve altı tane dünya büyüklüğünde uydusu var. Tarık yani Nibiru'nun rengi kızıl. Yapısı demir ve üstünde demir oksit var. İçi çok soğuk. Üstü ve sonik dalgaları yanıyor. Merceklerde aşırı ışığa maruz kalmada kırmızı rengi mavi olarak gösteriyor. Bizim çektiğimiz fotoğraflarda da böyle. Sarı, kırmızı, mavi gibi renklerde filtreleri profesyonel makineye takıp çekim yapılana kadar gerçek görüntüye ulaşamıyorsunuz. NASA'da basit makinelerle gezegeni görüntülemek imkansızdır demiştir. Bu gezegen günümüz bilim adamları tarafından ilk olarak bin dokuz yüz otuzlarda gözlemlenip rapor edilmiş. O tarihten beri Güneş'e doğru yaklaşmakta ve bu yıl Güneş'in öbür tarafındaki turunu tamamladı. Şimdi Güneş'in arkasından geçerek diğer taraftaki turuna başladı. Nibiru, dünya yörüngesi ile kesişme noktalarına yaklaşıyor. Elektromanyetik dalgalar oluşturduğundan güneş patlamaları meydana geliyor. Şimdiden Jüpiter ve Satürn gezegenlerinde megatronik depremlere yol açtı.
Amerika, Rusya, Çin, Avustralya, Yunanistan, Almanya, Romanya başta olmak üzere pek çok ülke Nibiru'nun varlığını ve dünyaya yaklaştığını açıkladı. Tarık gece ve gündüz görülebiliyor ve özel filtreli profesyonel fotoğraf makineleriyle net bir şekilde çekilebiliyor. Dini kaynaklarla yapılan yorumlarda bu gezegenin dünyaya yaklaşacağı ve çarpacağı ifade ediliyor. Şu anda dünyada meydana gelen depremlerin, dağ çökmelerinin, obrukların, sellerin nedeni aslında Nibiru'nun etkileridir. Hatta dünyaya bu gezegenden gelen meteorlar yoğun olarak düşüyor. Nibiru'nun dünyada yedi buçuk milyar insanın ölümüne yol açması da beklenen küresel yıkım etkileri arasında. Türkiye'nin neredeyse hepsinin yok olacağını söyleyenler olsa da bizim görüşümüze göre Orta Anadolu'dan İtalya'ya kadarki alana direkt yıkıcı etkisi tesir etmeyecek ama büyük depremler, meteor yağmurları, asit yağmurları, heyelanlar, tsunamiler meydana gelmesi söz konusu olabilir. Yeni videomuzda Tarık gezegenini daha detaylı işleyeceğiz. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.